Ben Pirzöler'denim canım.
Pirzöler'desin.
Evet.
Peki Tuzluçayır'daki oturduğun yer neresiydi eskiden?
Tuzluçayır Bağlarbaşı.
Bağlarbaşı.
Bağlarbaşı'nda.
Evet canım benim.
Aha.
Sor bana. Sor.
Yok yok, sen röportajını yap. Anlatmak istediği bir şey var mı?
Anlatmak istediğin bir şey var mı teyze senin?
Anlatmak istediğim sizin işiniz rast gelsin. Kendi şeyi canım.
Allah Allah.
Sizi çok seviyorum.
Biz de
Hazreti Ali yardımcınız olsun.
Allah Allah.
Allah Allah cemi cümlemize.
Allah yardımcınız olsun.
Allah Allah canım benim.
Sorun.
Güzel kızım.
Cemi cümleye, bir kişiye değil.
He kurban olurum. Ay aynen.
Cemi cümleye.
Evet.
Senin adın ne Bibi?
Fatıma anamızın adı.
Güzel bir ismin var.
Ne kadar itikatlılar görüyor musun?
Evet. Tabii.
Vallahi itikatlara canım kurban.
Ay.
Televizyonda da saz çalıyorlar. Hazreti Ali uy Allah yaşınız uzun eyliyor diye.
Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Çünkü o yoldalar.
Allah bu yoldan da bizi ayırmasın.
Ayırmasın.
Bizden sonraki gelenleri de daim eylesin.
Ben de çok durdum da ondan sonra çıktık geldik.
Bizden sonra gelen, sizden sonra gelenler ne yapacak yavrum? Türkiye kalmadı ki, bitti, bitti Türkiye.
Bitirdiler doğru.
He.
Şimdi halam kendini tanıtsın.
He, tamam, tanıt kendini.
Ben Münire Çeliker, Kangal'ın Karanlık köyünde oturuyorum. Ama doğma büyüme Tuzluçayırlıyım.
Mehmet Ali dedenin Zeynep'in kızı.
Abidin Paşa Lisesi'nden mezunum.
Ay maşallah.
Ay ne güzel.
Şu kızı.
Zeynep Ana'nın Mehmet Ali Dede'nin kızıyım. Amcamgil'den kalan köydeki evde oturuyorum şu anda.
Ay ne güzel.
Evet.
Evet, evet.
<laughs>
Onlar verdiler.
Bir oğlum bir kızım var.
Yüzü gözü de tertemiz. Allah bağışlasın.
Kızım yurt dışında, oğlum Ankara'da.
Ay ne güzel.
Maşallah abla.
Mutlu oldu.
İsterse çekin şeyden, güleceksin şeyden.
Çek.
Tabii. Bir duan, bir demen, bir türkün var mı böyle şey
Vay bilmez ki.
Allah, Muhammed ya Ali, İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynep, İmam Bakır, İmam Kazım,
yaptın?
Ne kadar itikatlılar inşallah.
İmam Musa, İmam Ta, İmam Hasan el Askeri, Mehdi, Sahip Zaman, tamam oldu 12 imam.
Biz o zaman tamam oldu 12 imamlar.
Oo,
Ya Allah, Muhammed ya Ali. Yattım sağıma, döndüm soluma, melekler şahit olun dinime, imanıma.
Sorma, melekler şahit olsun dinime imanıma.
Yusuf'u kuyudan çıkaran, Fazlıyı boştan kurtulan, yıldızı toplayıp dağdan aşıran. Çağımı çocuğumu yaramazı rast getirmesin, cemi cümleye
Allah Allah.
Cemi cümleyen kurban
iyilik verin.
Allah Allah.
Allah Allah.
olduğum Allah, cemi cümleyle, cemi cümleyen çok.
Allah Allah. Oy ağzına sağlık.
Yatarken tepeyle okurum.
Ben bunu yazam da
Ben de okurum.
Ağzına sağlık.
Ben de okurum.
ezberleyeyim.
Oy canım benim.
Hiç okumadık yatmam.
Toz yap.